Abi burası Demirkapı Zirve Karagöl. Bugün zaten parkurumuz Aygır e, Balıklı Göl'den başlayarak Karagöl'e doğru yaklaşık dört buçuk kilometre bir parkurda Karagöl'e çıktık. Buradan aşağı doğru e, normalde e, Veli Yaylası ve Şekersu Yaylası, aşağıda e, Multat Yaylası var. Birleşmesiyle e, noktalanan bir yer. Tam sırtın arkası Bayburt. Bu tarafı, bu taraftaki zirvede e, Rize, Hayrat tarafı Rize tarafında, Anzer tarafına düşüyor.
Anzer.
Ve tam şu anda zirve hakim bir noktadayız. üç bin metredeyiz şu anda. Tam üç bin metredeyiz. üç bin metrede Karagöl'de meşhur olan en büyük Karagöl.
Burada burada Karagöl var. Kar, karla kaplı.
Evet, şu anda buzullarla kaplıdır.
Soğanlı Dağı ne tarafta kalıyor abi?
Soğanlı Dağ tam karşımızda. Şu en zirve olan var ya.
He.
En sivri bir tepe var.
Evet.
Orası Soğanlı zirvesidir.
Ha, buralar Soğanlı Dağı o zaman.
Tabii burası Soğan, burası zaten Soğanlı Dağları.
Bak. E, Karakaya bak orası.
Buradan itibaren Karakaya şurası bak. Karakaya şurası. Tam Karakaya zirve üç bin yüz seksen metre rakımı var orada. En son uçta olan üç bin yüz seksendedir. Oradan sıra dağlar işte Kaçkarlara bağlanan bir silsile. Bak karşısı muhtemelen şeydir, Verçenik'tir. En zirvede olan, köşede olan değil mi? Yazın Verçenik.
Şey kaldı. Ya oturalım. Erdem Hocam, Erdem Hocam öndekiler otursun.
Biz yayılıyoruz böyle. Tamam.
Öndekiler otursun. Evet.
Ee,
Gel gel abi.
Bir de bundan ye bakalım nasıl.
Bölge yaklaşık üç ili kapsayan bir bölgedir. Bir tarafımız Bayburt, bir tarafımız Rize, bir tarafımız Trabzon. Biz şu anda tam üçgendeyiz. Bu dağların başlangıcı Soğanlı Dağları. Soğanlı Dağları'ndan sonra işte Kaçkar Dağları'na birleşen ta Artvin'den şey, Batum'a kadar uzanan dağların devamıdır. Başlangıcıdır bu ve devam ediyor. Bu bölgede yaklaşık üç bin metre, şu anda durduğumuz noktada üç bin metredir. Karşıda görmüş olduğunuz tam zirvede Karakaya Mescidi var. üç bin yüz seksen metrede e, mescit olarak kullanılıyor. Normal eski dağcılar kullanıyordu onu. Şu anda mescit yapıldı ve yol getirildi. Ama mantıklı değil. Güzel bir dağdı. Şu anda herkesin çok rahat çıkabileceği bir dağ oldu. Olmaması lazım. İnsanlar yürüyerek belli bir zirveye ulaştığı zaman çok daha değişik e, keyiflere ulaşıyorlar. Ama artık o dağın bir özelliği kalmadı. Artık bu dağlardan sonra bizim Soğanlı Dağları'na devam edeceğiz öbür taraflara. Yani bizim amacımız insanların, herkesin gidemeyeceği yeri bizim gitmemiz yani. Maksat budur zaten. Şu dağların arkasında yaklaşık on altı tane göl var. Şu e, zirveden baktığı zaman, Karakaya Mescidi'nden bakıldığı zaman on üç tanesini bu boğazda görebiliyorsunuz. Şimdi şu andaki e, bölgenin en büyük e, göllerinde Karagöl. Bu Karagöl e, üç bin metrede olduğu için ve e, normalde yaşam yok. Yaşam olmuyor burada. Ve bu Çaykara üçgeninde ve Bayburt üçgeninde alan, o, noktasında olan bir buzul gölüdür. Güzel bir göldür. Herkesin, bütün dağcıların görmesi gereken bir göldür. Söz hakkı vereceğim. Ee, şu anda parkurumuz çok fazla da değil. Çok da bugün yorucu değildi. Gerçi ilk gelenlere sormamız lazım. Ama e, muhtemelen akşam yorgunlukları geçince mutlaka bize hak verecekler ve akşam fotoğrafları seyredince çok daha keyif alacaklarına inanıyoruz. Haftaya bize soracaklar. Hangi bölgeye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz?
Şu dağın tam arkası Şekersu Yaylası. Tam karşısı Karaser Yaylası.
Şu ilerisi
Çelepçayır Yaylası.
Benim söyleyeceklerimi zabıt zabıt söyledim sana.
şu ilerisi Madur mu şu küçük zirve?
Evet, Madur'da Bolut'tan Madur görünüyor.
Ve, ve arkadaşlar Bolut Dağı ve Madur Dağı. Görmüş olduğunuz en son olan zirvede Madur Dağı. Sürmene e, ve Sultan Murat'ın üçgeninde olan Bolut Dağı.
O karlı olan yer Bolut Dağı. Karlı olan yer Bolut, sivri olan yer Madur. En yüksek Bolut.
Bir selam atayırım bu dağdan karşıda, bu sene yemin ettim sevdasız durum ama. Bir selam atayırım bu dağdan karşıda, bu sene yemin ettim sevdasız durum ama. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda benim ki severim elde değil. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda benim ki severim elde değil.
Karşı dağda bir kız var, gözlerinde yıldız var, deliriyormuş aklar, yüreğimde hırsız var. Karşı dağda bir kız var, gözlerinde yıldız var, deliriyormuş aklar, yüreğimde hırsız var. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda ben onu ki severim elde değil. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda ben onu ki severim elde değil. Karşı dağın dumanı geliyor ha bu yana, aca gelecek miyiz sevduğumla yan yana. Karşı dağın dumanı geliyor ha bu yana, aca gelecek miyiz sevduğumla yan yana. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda ben onu ki severim elde değil. Boylarım boyuma dur, huylarım belli değil. Kara sevda ben onu ki severim elde değil.
Dağlarım var göklere değmiş, şehirler lo kimlere tutsak. Düşer olmuş, düşer olmuş, düşer olmuş, düşer olmuş. Can evimden girdi ya kurşun, girdi ya ta durdu derinde. Kanarım ley, kanarım ley, kanarım ley, kanarım ley.
Oy özgürlük, oy özgürlük. Bilirim bu can neden düşmüş, bu nazlı bu zorlu toprakta. Oy özgürlük, oy özgürlük, oy özgürlük, oy özgürlük.
Seherde bir bağ girdim, seherde bir bağ girdim. Ne bağ duydu ne babancı, el sundum güllerin derdim. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı. Seherin bülbülü öttü, seherin bülbülü öttü, öttü de murada yetti. Teslim abdal yükün tuttu. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı.
Bir şey kalmıyor. Biz adama çalışıyoruz. Ama şöyle bir şey var.
Kahvaltı diyoruz yani o çok iyi olur. Lobiye bayılırım çünkü lobiye ilk trafiğe de girmiyorsun. Hangi Burak gitti mi o?
Onun hesabı.
Gitti mi amca?
Tatil. Kadar iyi.